Sevgili gençler, insanoğlunun en temel ihtiyacı beslenmedir. Günümüzde dünyanın en büyük sorunlarından birisinin açlık ve yetersiz beslenme olduğu düşünüldüğünde gelecekte tarımsal üretim gücüne sahip olan ülkelerin büyük bir stratejik güce sahip olacaklarını da rahatlıkla söyleyebiliriz. Son iki yıldır yaşanmakta olan Covid on dokuz pandemi süreci de insanlığa üretmenin ne kadar önemli olduğu gerçeğini bir kez daha hatırlatmıştır. Gelecekte hızla artacak olan gıda talebini karşılamak için daha fazla ziraat mühendisine ihtiyaç duyulacaktır. otuz Mart bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulan Ziraat Fakültesi, ilklere imza atan bir üniversite olan Akdeniz Üniversitesi'nin Tıp Fakültesinden sonra kurulan ikinci fakültesidir. Fakültemizde teorik ve uygulamalı eğitim veren dokuz lisans programı bulunmaktadır. Fakültemizde halen bin sekiz yüz lisans ve dört yüz elli lisansüstü öğrenci eğitim görmektedir. Peki niçin Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesini tercih etmelisiniz? Ziraat fakülteleri arasında yedi artı bir staj programı ve mentörlük uygulamalarıyla ülkemiz ziraat eğitiminde öncü bir fakülte konumundayız. Tarımın başkentinde eğitim göreceksiniz. Antalya'da dört yüzden fazla firmada staj yapma ve mezun olduktan sonra çalışma imkanı bulabileceksiniz. yüz farklı üniversite ile Erasmus anlaşması yapılmış durumdadır. Bu sayede bir dönem yurt dışında okuma imkanına sahip olacaksınız. Güçlü ve deneyimli bir öğretim üyesi kadrosundan eğitim alacaksınız. Fakültemizde yüz bir öğretim üyesi bulunmaktadır. Bunların elli bir tanesi profesör, otuz iki tanesi doçent ve on dokuzu da doktor öğretim üyesi kadrosundan oluşmaktadır. Fakültemiz aynı zamanda son derece güçlü bir Ar-Ge altyapısına sahiptir. Fakültemizde kırk üç adet araştırma ve uygulama laboratuvarı bulunmaktadır. Fakültemizde TÜBİTAK ve diğer kamu ve özel kuruluşlarca desteklenen çok sayıda proje yürütülmektedir. Bu projelerde lisans ve lisansüstü öğrencileri olarak sizler de görev alabileceksiniz. Yine YÖK Atlas verilerine göre Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi ülkemizde en çok tercih edilen Ziraat Fakültesi konumundadır. Bu nedenle bölümlerimizin tamamına yakını birinci ya da ikinci sıradan öğrenci almaktadır.
Fakültemiz aynı zamanda ülkemizin en önemli tarımsal Ar-Ge merkezlerinden birisidir. Bünyesinde öğrenci uygulamaları ve Ar-Ge çalışmalarının yürütüldüğü kampüs ve AKSÜ olmak üzere iki büyük araştırma ve uygulama çiftliği bulunmaktadır. Sizleri tarımın başkenti Antalya'ya bekliyoruz. Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi sizler için en doğru tercih olacaktır.